Herkese merhaba arkadaşlar, ben AFC Furkan. Bugün sizlerle CSGO'da saklambaç oynayacağız. Bugün yanımda Enes var. <laughs> Şu arkadaşımız. <laughs> Kim var? Duha var.
Merhaba.
<laughs> Ahmet var. Mert var. Ve Eren var son olarak da. Şu da Eren.
Merhabalar.
Eren, Eren öl artık Eren. Şimdi hemen ben ebe oluyorum. Bu tarz daha çok videonun gelmesi için beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Geliyorum, hazır mısınız? <laughs>
Hazırım. Hayatta bulamayacağım.
Saklandığımı düşünüyorum ama tam da emin değilim saklandığımı.
2000 canım var. Hadi bakalım. Oho, biri atlamış arabaya gidiyor.
Oo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yakala hadi.
<laughs>
<laughs> Ahmetciğim süper saklanmayı.
Oğlum gözüküyor muyum ya?
Ya, Ahmet her oynadığımızda gözükmediğini sanıyor.
<laughs>
<laughs>
Arabada götürüyor.
Bu kim lan? <laughs>
Ana nereden buldu lan?
Eğil eğil.
Biri yardıma gelebilir mi? Eren beni de alsaydın ya.
Oğlum sen nasıl ölmedin?
Selamünaleyküm. <laughs>
Aleykümselam.
Nereye kayboldunuz? <clears throat>
Enes şöminenin içinden çık.
Hangi şömine?
<laughs>
Şşş. Kopya yardım yok.
Hayır.
Lan çıkamıyorum.
Yer bulamadım ya.
Enes kanka bir tane dolap biliyorum efsane saklıyor.
Hangi dolap kanka söyle geleyim.
Lan geçit buldum. Sizi ararken. Neyse dur bakalım.
Ben var ya imkanı yok ölmeyeceğim. Hadi bakalım.
<laughs> Yine Eren'in fake'ini.
<laughs>
Oha.
Tüt tüt.
Furkancığım kendine güveniyor musun? Bulabilecek misin çocuk?
Eren kaç Eren.
<laughs> Eren'i yakaladım gibi, dur bakalım.
Yeni bir yer buldum.
Ben de buldum az önce, orayı bilmiyordum. Eren Bey'i yakalayamıyoruz. Evet, bu sefer çıktı. Eren. Ulan. Ah. Beyler iyi saklanıyorsunuz ya.
Abi benim olduğum yerde bir sürü hediyeler var, haberin olsun.
<laughs> Diyorsun.
Eren hala arabayla mı geziyor?
He.
Hayır.
Yok.
Yok, indi oradan.
Hayır.
Bıraktım arabayı.
Eren de benim yanımda.
Sen neredesin?
Hediyelerin orada.
Mert, portalın girişindeki kutu.
Tüt tüt.
Lan.
Tüt tüt.
Nasıl kaçıyor?
<laughs> Buraya atlamıyorsunuz değil mi?
Düt düt.
Hayır.
Doğa tamam anladık, arabadasın.
Düt düt.
<laughs>
Düt düt.
Konvoy yapıyoruz hadi. <clears throat>
Mert'i yakaladık bu sefer herhalde. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Düt düt.
Ulan.
Hadi. Kaçacağım.
<laughs>
Şuraya çıkabilirsem.
İşte bu be.
Düt düt.
Sonunda birini daha indirdik.
<laughs>
Lan.
Oy.
Allah!
<laughs>
Hayır.
Helal be. Araba döndü.
Enes'le Eren kaldı.
Eren neredesin?
Dolaşıyorum öyle dışarılarda.
Damdan dama at.
Damdan dama demek. Gezme turnam vuracaklar. <laughs>
Hadi Furkan öldür onu.
Şuradan bir yukarı çıkalım bakalım.
Neredesin Furkan abi?
Ne yapayım? Sal çıktım çatılara.
Sesi takip et.
Ses arkada da ses var da. Kardeşim ben oraya nasıl çıkayım? <laughs> Sen orada durmaya devam et.
<laughs> İn lan aşağı.
2 saattir bakıyorum çıkamadım oraya.
Çatıdan atladım ben.
Çıksam gene atlayacak aşağı.
<laughs>
Abi abi.
Bakalım Enes nerede ya? Hop. Ben de videoda bu arada bayağı gizemli yeri göstermiş oldum. Bilmeyenleriniz için. 4 dakika kaldı. Dur bir hareketlilik gördüm sanki.
Videodan izleyeceğim.
Ters yöne mi koştum?
Enes saklan saklan.
Aa. Çıkın bir ya. Yüreği olan çıksın bir dışarı.
<laughs>
Ben 90 canlık yüreğimi
Dedi.
Furkan dışarı çık.
kullandım.
Girme evin içine.
Üst kata bak.
<laughs> Yukarı yukarı.
Çık bir dışarı çık. <laughs> Neredesin? Ulan.
<laughs>
Bu kadar güldüğünüze göre yanımdan falan geçtim herhalde.
Yok kanka ya. Niye?
<laughs>
Hadi
Ah be.
<laughs>
be.
Aa.
<laughs> Eren çok iyi saklanmış.
Kim kaldı Eren?
Arkandayım Furkan abi.
<laughs>
Abi.
Topuklarınız kır. <laughs>
<laughs>
Şimdi kim ebe oluyor?
Paçamdan tuttu.
Ben seçiyorum değil mi? Yok, Eren seçiyor pardon.
Eren seçiyor.
Sonuncu seçiyordu.
Ben Duha'yı seçiyorum.
Biliyordum.
Biz 5 kişiyiz değil mi?
Aynen.
Duha'ya herkes 400 vurur bence.
<laughs>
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 Gelin öldürelim.
Olabilir.
Çıkamadık.
Dua hadi dua, güveniyoruz sana.
Bence pek güvenmeyin.
Nereye geldim lan?
Lan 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 aşağı düştüm.
Aman aman nereye geldik? Nereye kişi?
<laughs>
Furkan abi. Yukarı bak abi yukarı.
Bir dakika.
Bak kim geldi?
<laughs>
Eyvah.
<laughs>
<laughs>
Yanımdaki kim lan? <laughs>
Eren.
Vurma yer göstereyim, vurma yer göstereyim.
<laughs> Aynen.
Vallahi göstereceğim.
Can azalıyor mu?
Hayır.
Takıldık.
A few moments later.
Aa buldum.
Allah buldu.
Aa buldum.
<laughs>
Hepinizi öldürdüm.
Oğlum ilk ben öleceğim ya.
<laughs>
Oğlum size takılmışsınız.
Kimler kaldı?
Herkes takılmış.
Dua göklerden gelen bir karar var.
Duha rekora başlıyor.
Karar vardı dua.
Bul hadi.
Manzara da güzel ha.
Kuş al da kuş.
<laughs>
<laughs>
Üf, manzara çok iyi.
Sabit durun da manzarayı gösterin. Ahmet seni izliyorum şu an.
<clears throat> Ya yine mi
Hey be.
Ahmet.
ya?
Manzaraya bak.
Bakayım.
Ben sırf manzara için geldim.
Evet.
<laughs> Biraz da öleceksin.
<laughs>
<laughs>
Ben buradan zıplar kaçarım bence.
Aynen.
Aha geliyor. Vallahi geliyor. <laughs>
Lan 1000 tane yer var. Hepimiz aynı yerlere gittik.
Harbi ya.
Geliyor.
3, 2, 1, bye.
Geldi be.
Kolaydı.
Aha Mert seçiyor.
Aynen Mert seçiyor.
Mert seç bakalım.
Ben Enes abiyi seçiyorum.
Ha.
Ahmet kanka sen bendensin değil mi?
Tabii ki. En son beni bul.
Furkan abi neredesin?
Ben seni görmeyeceğim bile. Yanımdan geç.
Takılıyorum.
Gelin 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 gelin.
Neyse hadi Eren.
Oraya değil ya.
Nere?
Bu merdivende falan bir şey olabilir mi?
Enes buranın varlığını bile bilmediğine eminim.
Kardeşim ben bu map'i avucumun içi gibi biliyorum artık. Hadi bakalım. Ha.
Mert ses yapmıyor.
Enes neredesin?
Bizi burada bulur yalnız ha. Dua.
Ha?
Lan lan aşağı düştüm.
Bizi burada bulur kanka.
Bak Mert izle.
Aa!
Furkan bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir gel.
<laughs>
Bak. Gel işbirliği yapabiliriz Furkan. Oha nereye götürdü bu beni ya?
<laughs>
<laughs> Araba aldı götürdü beni.
Lan. <laughs>
<laughs> Gel bakalım hadi bakalım. Hadi bakalım koşu yoluna bir bıçak.
Bıçak fırlat.
Kendim kaşındım saklanacaksın.
<laughs>
<laughs> Oo Ahmet sen neredesin ya öyle?
Kankacığım ustasından öğrendim buraları.
Ya Ahmet.
Bak ses yapıyorum bul diye.
Hayır! Hayır!
<laughs>
Gelin bakalım. <laughs> Oğlum bulurum dedim.
Hayır.
Ne oldu lan?
Enes ses duyuyor musun?
<laughs>
Eren fake atmış gene.
Oğlum o nasıl bir fake ya? Aa uşağa doğru gittim ha.
Lan korktum. <laughs>
<laughs>
<laughs> Korkuttu.
Kapıları kapatalım lütfen.
Hadi bakalım. Kimmiş o?
Hayır. Aşkım niye?
Mert sen bu işi çözmüşsün kardeşim.
Eyvallah.
Bu her balık bir yere mi götürüyor?
Eren,
Allah'ım ya nereye düştük ya? <laughs>
Eren yine
<laughs>
Bir tek en
Koşarak geliyorum. Ya oğlum ya.
Çok iyi.
Ay.
Ha bak kafayı uzatmış. Eski mi o?
Allah Allah.
Uzak dur benden. Geliyor ha.
Ya çekil.
Bana ne?
Vallahi geliyor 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 geliyor.
<laughs>
Allah.
Bura benim mekanım.
Neresi lan orada?
Enes buralar çok soğuk biliyor musun ya?
Eskimo tarzı bir yerdesin de.
Şu çatıları biraz biri
Aynen. Gir içine, gir içine oranın, gir içine.
Girdim. Hiçbir şey yok.
E bas, E bas aşağı katına.
Allah Allah.
Aşağı katı mı var mı? <laughs>
şu çatıları biri küreklesin ya, çok kar birikmiş çatılarda.
Allah Allah. Ben şimdi gereken şeyleri yapacağım. Ama ilk önce şu Ahmet Reis'i bir bulmak lazım.
Lan!
Gel gel.
Selamun aleyküm. <laughs>
Eren çatıyı temizle kanka.
Heh.
Oğlum niye ben çıkamıyorum lan? <laughs> En iyisi gideyim ben buradan.
Neyse ben biraz saklanayım.
<laughs> Bir daha oraya gel.
<laughs>
<laughs>
Neredesiniz ya?
Biri bana buradan nasıl çıkabileceğimi söyleyebilir mi?
<laughs>
Kanka zıplarken E'ye bas, kapak kapansın üstüne çık.
Aynen aynen.
Ben çıkmışsındır diye yorum yapmadım.
Tamam.
Enes eğilerek,
<laughs>
Mert arkanda Mert.
eğilerek zıpla Enes.
Nerede bu ya?
<laughs> Düt düt.
Düt düt.
Ya yine mi?
Lan çekil.
Nereye gittiniz lan?
<laughs> Düt düt.
Geliyor geliyor geliyor.
Lan çekil gerizekalı.
Hayır.
Oy Eren Feyyum.
Bakacaktım geliyor mu diye öldüm.
Gel buraya.
Enes ne haber? <laughs>
Gel buraya.
Adam mısın lan sen?
<laughs> Bekle lan.
<laughs>
Ya, oğlum bu ne ya? Silah yok mu lan? Bana bir silah verin.
Daş yok mu daş?
Hemen bir otomatik veriyoruz kardeşim.
Bu nasıl saklanmış lan? <laughs>
Eski Mo'ya bak hele.
Ahmet Polonya'dan geri döndü, soğukları özledi herhalde.
Bura benim mekan.
<laughs>
Kanım çekiyor kanım.
Ah be.
Enes çok hızlı koşma kanka.
Biraz.
<laughs> Araba çarptı.
<laughs>
Nereye gittim ya?
<laughs>
<laughs> Arabaya takıldım.
Araba çarptı.
<laughs>
Araba sadece bana çarpıyor zaten, anlamadım. Bak Eren. Gel bir silah atacağım gel.
Önünden geçiyor. Gel.
Bu sefer yemeyeceğim oğlum.
<laughs> Eren helal. <laughs>
Ya araba bir kez
Yine araba gitti.
Aha. Bıçak geliyor.
<laughs> Çok iyi.
Bıçak geliyor.
Eren'in 10 canı kaldı.
Ya oğlum şu arabayla ne alıp veremediğim var.
<laughs>
Lan araba.
<laughs> Sırf bana çarpıyor, anlamadım ki.
Allah'ım ya.
Aa bak.
Oo. Eren güzel saklandı.
Yeter Eren, yeter. <laughs> Bela mısın nesin?
<laughs>
<laughs>
Ahmet kardeşim gel teke tek kapışalım.
Kankacığım kafamı görüyor olman lazım.
Buldun ya.
<laughs>
Hadi izleyenler bir şeyler söylesin o zaman.
Soğuk, çok soğuk.
Arkanı dönsen göreceğim beni bak.
O çıkamadığın yerlerden birinde mi acaba?
<laughs>
Çıkamadığım yerin kapı açılmış. Ahmet.
Allah!
<laughs>
<laughs> Evet. O zaman Ahmet kardeşim seçsin.
Güzel beyler.
Hemen seçiyorum ben. Acaba kimi seçsem? Furkan'ı seçiyorum.
<laughs> Beyler neyse girelim öyle şey yapayım.
Ulan benden güzel saklanan yok ya.
Sen kaçıyorsun lan, ne saklanıyorsun?
Nereye kaçtım?
Aa, restart çekebilir misin?
Bir dakika, bitireceğim zaten. Arkadaşlar elinize sağlık. Teşekkürler videoya geldiğiniz için. İzleyiciler de izlediğiniz için <laughs> teşekkür ediyorum. Eğer hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle video gelmesi için yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.